iki bin beş yılında ekranlara merhaba diyen ve tam dokuz sezon boyunca izleyicilerle buluşan How I Met Your Mother, günümüzde hala popülerliğini koruyan bir sitcom olarak dikkat çekiyor. Adından da anlaşılacağı üzere ana karakter Ted Mosby'nin çocuklarına annenizle nasıl tanıştım hikayesini anlatması üzerine kurulu olan bu dizi, arkadaşlık, aşk, kariyer mücadelesi ve yetişkinliğe geçiş sancıları gibi evrensel temaları komedi unsuruyla harmanlıyor. Bu videoda dizinin kurduğu özgün anlatı yapısından komedi tarzına, Friends'le benzerlik iddialarından Türkiye'deki etkisine kadar birçok farklı başlığı detaylı şekilde inceleyeceğiz. Ayrıca tartışmalı final sezonu ve karakterlerin ilişki dinamikleriyle ilgili de eleştirilerde bulunacağız. How I Met Your Mother, temelde Ted Mosby'nin iki bin otuz yılından geriye dönerek hayatının önemli anlarını, özellikle de hayatımın aşkıyla nasıl tanıştım sürecini çocuklarına anlatmasına konu alır. Dizinin omurgasını beş kişilik arkadaş grubu oluşturur. Ted Mosby, mimarlık mesleğinde kariyerini sürdüren, romantik ve hayalperest bakış açısıyla öne çıkan bir karakter. Aşkı bulma konusundaki ısrarcı tavırlarıyla zaman zaman abartılı maceralara atılır. Marshall Eriksen, saf kalpli, dürüst, ailesine düşkün ve hukuk kariyerine tutkun bir karakter. Güler yüzü ve sakinliği ile grubun dengeleyici gücü olarak konumlanır. Lily Aldrin, Marshall'ın üniversiteden beri birlikte olduğu sevgilisi, sonradan eşi, resim ve sanat tutkusu zaman zaman onu farklı arayışlara sürükler. Eğlenceli ve neşeli olsa da kimi zaman manipülatif özellikler sergiler. Barney Stinson, abartılı ve çapkın tavırlarıyla How I Met Your Mother'ın en renkli tipidir. Bro Code gibi kurallarıyla adeta bir popüler kültür ikonu haline gelmiştir. Robin Scherbatsky, Kanada'dan New York'a gelen kariyer odaklı bir gazeteci. Bağımsız, özgürlüğüne düşkün ve aşk konularında kararsız bir yapıya sahip. Bu karakterlerin arkadaşlık, aşk ve iş yaşamı üzerinden şekillenen maceraları dokuz sezon boyunca çok katmanlı bir hikaye örgüsü sunar. Dizinin en dikkat çeken yanı hikayenin flashback ve flash forward'larla örülü olmasıdır. Ted çocuklarına bir anısını anlatırken sık sık zaman sıçramaları yaşanır. Bazen aynı olaya farklı karakterlerin bakış açıları eklenir ve bu yöntemle mizahi sürprizler yaratılır. İzleyiciler yalnızca o anda yaşanan durumla değil, geçmişin ya da geleceğin getirdiği beklenmedik bilgilerle de yüzleşir. Örneğin Ted'in defalarca nişanlanıp ayrılması ve Barney'nin sürpriz şekilde Robin'le ilişki yaşaması belirli aralıklarla geri dönüş sahnelerinde yavaş yavaş açığa çıkar. Bu bulmaca gibi ilerleyen anlatı, seyircinin sürekli peki annesi kim ve nasıl tanışacaklar diye sormasına yol açarak diziyi dinamik ve merak uyandırıcı kılar.
How I Met Your Mother'ın başarısında karakterlerin birbirinden farklı kişiliklere sahip olması ve aralarındaki kimyanın kuvvetli biçimde yansıtılması büyük rol oynar. Ted'in romantik, Barney'nin aşırı özgüvenli, Marshall'ın safça iyi niyetli ve Lily'nin zaman zaman kontrolcü yapısı çatışmalar doğurur. Robin'in ise kendini kanıtlama mücadelesi ve arkadaş grubundaki yabancılık hali ekibin dinamiğine farklı bir tat katar. Bu farklılıklar dizinin mizah kaynaklarından birini oluşturur. Zaman zaman durum komedisi kalıplarından çıkıp karakterlerin duygu dünyası üzerinden derin espriler yapılır. Böylece How I Met Your Mother sıradan bir gülme efekti sitcomu olmaktan öteye geçerek izleyiciyle duygusal bir bağ da kurar. Dizi, running gag diye adlandırılan süreyen espri ve sloganlar açısından oldukça zengindir. Tokat bahsi, Robin'in Kanadalı pop yıldızı geçmişi, Barney'nin kendi oluşturduğu kurallar bütünü gibi ögeler her sezonda tekrar tekrar karşımıza çıkar ve her seferinde farklı bir bağlam içinde izleyiciyi güldürür. Özellikle Barney Stinson karakteri üzerinden popüler kültüre kazandırılan Legend, Wait for it, Dairy gibi replikler dünyanın pek çok yerinde diziyle özdeşleşmiştir. Bu şekilde sürekli yenilenen şakalar ve replikler hayranların diziyle kurduğu bağı güçlendirir ve dizi evreni içinde yaşayan bir atmosfer yaratır. Dizinin komedi anlayışı salt bir durum komedisi olmaktan ziyade romantik komedi unsurlarıyla iç içedir. Ted'in ideal aşkı bulma tutkusu, Marshall ve Lily'nin ilişkilerindeki iniş çıkışlar, Barney'nin kendine has flört teknikleri derken neredeyse her bölümde aşk ve ilişkiler birincil tema haline gelir. Bu durum, arkadaş grubu sitcomlarına aşina olan izleyiciye ek bir katman sunar. Duygusal boyut. Aşkın yüceltilmesi veya ilişkilerdeki çatışmaların mizahi dille verilişi, seyircinin kendinden bir şeyler bulmasını sağlar. Her ne kadar komedi unsurları baskın olsa da araya giren dramatik sahneler veya karakterlerin duygu patlamaları dizinin çok yönlülüğünü pekiştirir. Friends ile How I Met Your Mother arasındaki benzerlikler özellikle ilk dönemlerde pek çok tartışmaya konu oldu. İki dizi de New York'ta yaşayan bir arkadaş grubunu merkezine alıyor. Kafe ya da bar ortamında sık sık toplanan, farklı mesleklerden gelen ve birbirine destek olan bir topluluk anlatılıyor. Ancak How I Met Your Mother, flashback temelli hikaye kurgusu ve daha belirgin romantik unsurlarıyla kendi çizgisini oluşturmayı başarmıştır. Karakter tipolojilerinde de Barney gibi daha uç profil veya Ted'in aşk takıntısı gibi ögeler diziyi Friends'ten ayıran belirgin niteliklere örnek gösterilir. Kimi izleyici için How I Met Your Mother, Friends'in yarattığı arkadaş grubu sitcom formülünün modernize edilmiş bir versiyonu. Kimileri için ise tamamen kendine özgü bir anlatımdır.
How I Met Your Mother'ın yükselişe geçtiği iki bin sekiz iki bin on iki dönemi, Türkiye'de de yabancı dizilere erişimin artış gösterdiği bir zamandı. Gerek internet platformları, gerekse D V D üzerinden dizinin rahatça takip edilebilmesi, genç izleyici kitlesini How I Met Your Mother'a çekti. Bu kitle Friends gibi doksanlar dizilerini keşfettikten sonra daha güncel bir arkadaş grubu komedisi arayışındaydı ve How I Met Your Mother bu boşluğu doldurdu. Amerikan kültürüne ait pek çok referans bulunsa da How I Met Your Mother'ın merkezinde yer alan arkadaşlık, aşk ve hayatta kendini kanıtlama gibi temalar evrensel kabul edilir. Türkiye'de de izleyiciler, özellikle üniversiteye yeni başlayan veya iş hayatına atılmaya hazırlanan genç yetişkinler, yaşadıklarını ekranda görmenin verdiği yakınlığı hissetti. Dizinin bazen neşeli, bazen dramatik sahneleri kültür farklılıklarını aşarak geniş bir hayran kitlesine ulaşmasına yardımcı oldu. Özellikle Barney'nin meşhur replikleri, diziden kesitler ve Robin Sparkles temalı şarkılar Türkiye'de de sosyal medyada yoğun şekilde paylaşılan içeriklere dönüştü. Caps ve meme kültürüyle birleşen bu paylaşımlar dizinin adeta bir fenomen haline gelmesini sağladı. İzleyiciler dizideki esprileri kendi sosyal çevrelerinde yeniden üreterek How I Met Your Mother'ı yaygın biçimde konuşulan bir yapım haline getirdi. Dizinin dokuz sezon boyunca merakla beklenen "Anne kim" sorusu final sezonunda nihayet cevap bulur. Tracy adlı karakterle tanışırız ancak onu yakından tanımak izleyiciye kısmen son bölümlerde nasip olur. Dizi boyunca yalnızca bir silüet, sarı şemsiye veya ayak izi şeklinde gördüğümüz bu karakterin oldukça kısa bir süre içerisinde üstelik de finalde ölmesi birçok hayranı şoke etti. dokuz sezonluk bir beklentinin sonunda Ted'in yeniden Robin'e dönmesi de büyük tartışmalar yarattı. Kimi izleyenler hikayenin aslında baştan beri Robin'le ilgili olduğunun sinyallerini aldıklarını ve sonun bu açıdan tutarlı olduğunu savundu. Fakat çoğunluk yıllarca annelerini nasıl tanıdım diye bizi merakta bıraktınız, Tracy'yi sonunda kısacık gösterip öldürdünüz, Ted neden yeniden Robin'e gitti şeklinde tepki gösterdi. Bu eleştiriler dizinin finalinde tatminsizlik yaratan önemli etmenlerden biri oldu. Bir diğer önemli nokta da How I Met Your Mother'da pek çok hayran Marshall ve Lily çiftini ideal ilişki olarak görür. Ancak dikkatli izleyiciler Lily'nin Marshall'ı düğüne kısa bir süre kala bırakarak San Francisco'ya gitmesini, orada başarısız olunca geri dönüp Marshall'a yeniden sarılmasını büyük bir ihanet veya bencilce bir davranış olarak değerlendiriyor. Lily'nin özgürlük ve sanat tutkusu uğruna aldığı bu radikal kararın ardından kendi yeteneksizliğini fark edince geri adım attığı düşüncesi onun karakterine dair tartışmaları alevlendirmiştir.
Ayrıca Marshall'ın Lily'nin bu kadar büyük terk edişini oldukça kolay kabullenmesi, çiftin kusursuz aşk imajını sorgulamaya açar. Bazı izleyiciler Lily'nin Marshall'ı aslında son çıkış kapısı olarak gördüğünü ve gerçekte onu hak etmediğini savunur. Dizi ise bu durumu Lily Marshall aşkının dayanıklılığının bir ispatı olarak sunar. Her ne kadar bu tercih izleyiciyi ikiye bölse de çiftin dizinin sonuna dek süren bağı How I Met Your Mother'ın temel duygusal dinamiklerinden biri olmayı sürdürür. Yapımcılar hikayeyi en başta daha az sezonda toparlamayı planlarken seyirci ilgisi ve reyting başarısı sebebiyle dizi dokuz sezona uzamıştır. Bu uzama özellikle son sezonda tek düğün haftası üzerinde onlarca bölüm yapılması gibi tartışmalı hamleler doğurmuştur. Bazı izleyiciler dokuzuncu sezonu fazla yavaş ve gereksiz ayrıntılarla dolu bulur. Buna karşılık D V D ve Blu-ray sürümlerinde yer alan alternatif final, Ted ve Tracy'nin birlikte mutlu bir yaşam sürdüğü daha farklı bir kapanış sunar. Bu alternatif versiyon, finalden memnun kalmayanlar için bir gönül rahatlatıcı parça olarak görülür. Ancak resmi ve kanonik finalin Ted'in yeniden Robin'e dönmesi şeklinde olduğu gerçeği, dizinin popüler kültürdeki yerini uzun süreli tartışmalara sabitlemiştir. Umarım videoyu izlerken veya dinlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hayırlı günler.